Herkese merhaba. Ben uzman klinik psikolog Yasemin Tüzemen. Reelsler bölümünde paylaştığım giderek artan hissizleşme halinin nedenlerinden bahsetmiştim. Bununla ilgili çok fazla mesaj aldım. Nasıl üstesinden gelebiliriz, ne yapmamız gerekiyor eskisi gibi olabilmek için diye. Yani çözümle ilgili çok fazla soru geldi. Hem yaptığım soru cevap kısmında hem de mesajlarda çok fazla buna yönelik soru aldım. Ben de bununla ilgili bir video çekme ihtiyacı hissettim. Bu videoyu da böyle kısa 1,5 dakikalık bir süreye sığdıramayacağım için özellikle YouTube için çekmeye karar verdim. Şimdi o videoda şundan bahsetmiştim. Çok fazla travmatik olay yaşadığımızda, başa çıkmakta zorlandığımız olayların üst üste gelmesi neticesinde zihnimiz daha fazla acı çektirmemek için, bizi daha fazla hayal kırıklığına maruz bırakmamak için bir donma reaksiyonu geliştirir. Donma reaksiyonunun akabinde de bir hissizleşme yaşatır demiştim. Travmatik yaşantı deyince aklınıza ne geliyor? Sadece bir aşk ilişkisinin bitişi, ayrılık ya da aldatma hikayeleri mi geliyor? Ben öncelikle bunu aslında merak ediyorum. Çünkü benim videoda anlatmak istediğim belki örnek olarak bir aşk hikayesi üzerinden örneklendirdim ama travmatik yaşantı deyince hayatın genelini etkileyen çok fazla yaşantı mevcut. Örneğin ekonominin giderek bozulması, insan ilişkilerinin giderek soğuklaşması, yakınlığın azalması, üst üste parasal kayıpların yaşanması, fiziksel kayıplar yaşanması, çok fazla negatif olayın üst üste olması, çok fazla hayal kırıklığı yaşamak bireylerde hissizleşmeye neden olabilir. Çözümüne gelecek olursak şunları söylemem işlevsel olur. Her insan biriciktir. Herkesin hikayesi de kendi içinde biriciktir. Dolayısıyla genel geçer herkesi kapsayabilecek bir çözüm ya da hap öneride bulunmam mümkün değil. İlk önce bir terapist olarak bunun üzerine durmak isterim. Genellikle bizler içerik oluştururken, video çekerken insanlar çözüm önerisi bekliyorlar. Ama herkesin iç dünyası biricik olduğu için ve hissizleşmeye neden olabilecek yaşantılar ya da kendini kapatmasına neden olabilecek yaşantılar bireysel bazda farklılaştığı için genel geçer bir problem çözücüden bahsetmem mümkün değil. Dolayısıyla en başta sizlere imkanınız dahilinde bir terapi sürecine girmenizi tavsiye ederim. Yani bireysel olarak imkanınız el veriyorsa bir terapi sürecine girmeniz her zaman için daha işlevsel olacaktır. Geçmiş travmatik ilişkiler, travmatik yaşantıların nedenlerini bulup onların üzerine çalışılması fayda sağlayacaktır. Ama herkesin böyle imkanı olmayabiliyor. İmkanı olmayan bireyler ne yapacaktır? Kendi bireysel bazda neler yapabilirler? Biraz bunların üzerine yoğunlaşacağım ama yine altını çizmek isterim ki bahsedeceğim özellikler, bahsedebileceğim öneriler tamamen çözüm odaklı olmayacaktır. Çünkü sizi hissizleşmeye sevk eden nedenler size özgüdür. Yani kimisi için ekonomik nedenler Hissizleşmeye neden olur. Kimisi için göç, değişiklik ya da bir kayıp, kimisi için çok fazla travmatik aşk ilişkisi yaşamak ya da para kaybetmek. Birçok şey, birçok durum bireysel bazda buna neden olabilir ya da sağlık problemi yaşamıştır mesela. Çok fazla üst üste hastane olayları yaşamıştır. Güvenlik duygusu çok zedelenmiştir. Çok fazla kayıp vermiştir. Çok fazla hastalık atlatmıştır. Bu da bireyde hissizleşmeye neden olabilir. Dolayısıyla herkesin bireysel bazda hikayesinin dinlenmesi ve onun üzerine fokuslanılması en başta kıymetli olandır. Benim şimdi bahsedeceğim durumlarda kendiniz için ne yapabilirsiniz? Yani terapi desteği alma imkanınız yoksa ve böyle bir durumdan müzdaripseniz, yani hissizleşmeye başlamışsanız, artık olaylara eskisi gibi anlam yükleyemiyorsanız, bir reaksiyon alamıyorsanız ve bundaki tuhaflıktan da rahatsız oluyorsanız kendiniz bireysel bazda ne yapabilirsiniz? İlk önce şunu söyleyebilirim. Bizler mesela terapiye gelen insanların ilk önce genel ruhsal durumunu değerlendiririz. Yani başa çıkma mekanizmaları nasıl, kaynakları var mı? Kaynaktan kastettiğim şey de şu, yani başa çıkmakta kullandığı kendiyle ilgili içsel kaynakları, kararlılık, motivasyon, özgüven mesela, kendiyle baş başa kalabilmek, gelir elde edebilmek, bunlar hep içsel motivasyon kaynaklarıdır. Bir de dışsal motivasyon kaynakları vardır. İşte kedisi, köpeği, ailesi, kuzeni, iş yeri, arkadaşları, yaşadığı ev gibi birçok dışsal kaynakları olabiliyor bireylerin. Bizler terapiye gelen insanların getirdikleri problemleri dinlerken sadece getirdiği probleme odaklanmayız. Bireyin mevcuttaki sorunuyla başa çıkmakta kullandığı içsel ve dışsal motivasyon kaynaklarını anlamaya çalışırız. Yani kendini ayakta tutabilen, aynı binanın kolonları gibi düşünün. Sağlam bir şekilde dayanabilmesini sağlayan kaynaklarına bakarız. Bir birey hissizleşme problemiyle geldiyse ilk önce bu bireyin o hissizleşmeye neden olan faktörlerine odaklanmaktan ziyade kaynakları ne kadar aktif kullanabiliyor, ne kadar çok kaynağa sahip bu birey, yani hayatta onu güçlü tutabilecek ne gibi motivasyon kaynaklarına sahip, buraları anlamaya çalışırız. Dolayısıyla buralarda eksik olduğunu hissettiğimiz bir şey varsa oraları artırmaya çabalarız. Bireyin duygusal olarak güçlenmesini sağlayabilecek kendiyle ilgili içsel ya da dışsal kaynaklarını fark ettirmeye ve artırmaya çalışırız. Birey bu kaynakları gördükçe ve artırdıkça negatife bakabilme şansı kolaylaşıyor. Yani beyni bir nevi orada aslında ödüllendirmek gibi düşünün. Sağlıklı olabilmek, çok iyi iletişim kurabilmek, iyi bir insan olabilmek, hayvanlara merhamet gösterebilmek, eşinin olması, partnerinin olması, kendini çok seven bir annesinin olması, çok yakın arkadaşlarının olması, maddi durumunun olması, mesela bunları birer kaynak gibi düşünün. Bu özelliklerin belki birey farkında değil. Bunları fark ettikçe ve akabine üstüne bir şeyler ekleyebildikçe, kaynaklarını geliştirebildikçe, mesela çok iyi iletişim kurabilme becerisi, dostluk becerisi geliştirilebilir bir şey. Ve birey bunlardan beslenebileceğine inanıyorsak, bunların ona yararlı olabileceğini görüyorsak terapide bu kaynakların artırmaya yönelik hedefler oluştururuz ilk etapta. Bu kaynaklar arttıkça bireyin başa çıkma mekanizması artar.
Dolayısıyla negatife bakabilme gücü artar. Çünkü zihin kaynağa sahip değilse, güçlü tarafları yoksa zayıf tarafını kotarabilecek, onarabilecek mekanizmayı kendinde bulamaz ve sistem kendini kapatır. Anı getiremez mesela, duygusal olarak zorlanır, öfke getirir. Dolayısıyla biz çok hızlı bir şekilde danışanımızı, yani bize gelen insanları çok hızlı bir şekilde problemin nedene odaklanmasını sağlamayız. Buradan hareketle şunu söyleyebilirim. Kendinizle baş başa kalarak kendinizdeki güçlü taraflarınızı, pozitif taraflarınızı, beğendiğiniz özelliklerinizi fark etmek, fark ettiğiniz özelliklerin üstüne daha ne ekleyebilirim ve bunu nasıl sağlayabilirim? Bunun üzerine kafa yormak. Bunun yanı sıra yine dışsal kaynakları artırabilmek için neler yapabilirim, nelere sahibim, neleri artırabilirim? Buraları biraz artırmak en baştaki hedef. İşte binanın kolonlarını güçlendirmek gibi düşünün. Duygusal olarak kaynaklarınız ne kadar çoksa o kadar çok güçlü hissedersiniz. Dolayısıyla ilk başta yapacağımız şey bu tarz bir reaksiyonda ya da herhangi bir travmatik durumda ya da sorunla müzdaripseniz yapabileceğiniz en başta kaynaklarınızı arttırmak, nelere sahip olduklarınızı fark etmek ve neler ekleyebilirsiniz. Bunun üzerine odaklanmak en başta. Çünkü zihin oradaki o pozitif pekiştireçleri gördükçe daha çok açılmaya başlar. Yani güvenli bir liman gibi düşünün. Kendini güvenli bir limanda hisseder. Her şey yolunda, başa çıkabilirim. Bir şey olursa bir deprem karşısında kendimi koruyabilirim gücüne sahip olur ve yaralı olduğu yere temas etme ihtimalini artırır. Dolayısıyla ilk etapta kaynaklarımızı göreceğiz ve kaynaklarımızı artıracağız. Ondan sonra güçlendikçe, pozitif duygu durumuna geçtikçe, birazcık daha onarabileceğimize inandığımızda da ben duygularımı kaybetmeyi, duygularımı yalıtmayı, hissetmemeyi nerede öğrendim? Bunun cevabını aramaya başlayacağız. Bunu da günlük hayatta insanlarla ilişki kurarken, bir maraton içerisindeyken sağlayamayız. En çok kendimizle inzivaya çekildiğimiz, kendimize baş başa kaldığımız zamanlarda fark edebiliriz. Sessiz, belki biraz loş bir ışığın olduğu, gürültüsüz, insanların bizi rahatsız etmeyeceği bir ortamda kendimize baş başa kalarak, kendi içimize dönerek bulmaya çalışarak sağlayabiliriz. Bu gibi zamanlar yaratın kendinize. Biraz daha güçlendiğinizi hissettikten sonra ben duygularımı bir başkasına açmamayı ya da emanet etmemeyi ya da güvenmemeyi, hissetmemeyi nerede bıraktım? Bunun cevabını aramak, ona hizmet eden anıları bulmaya çalışmak. Mesela 5 sene önce bir ilişki yaşadım. İlişkimde aldatıldım diyelim. Ardından bir ilişki daha yaşadım. O ilişkimde de aldatıldım. Sonra bir kişi daha hayatıma aldım. Onda da aldatıldım. Bunlar bir zaman sonra benim artık kimseye güvenmememe, kimseye karşı kendi duygularımı açmamama ve teyakkuz halinde olmama neden oldu. Biriyle işte yakınlık kuracağım, görüşeceğim ama hiçbir şey hissetmiyorum, etkilenmiyorum, geliyor gidiyor, hiçbir şey hissetmiyorum. Oraya odaklanmak yerine geçmişte yaralı olduğum yerler nereler? Onları hatırlamak, o anıların içerisine girmek ve o anıların yasını tutmak. En başta başa çıkma mekanizmalarım ne kadar aktif? Eğer onları güçlendirmediysem, yani kaynaklarımı ben Artırmadıysam zihnim zaten yine hissizleşecek, hiçbir şey hissetmeyecek, koruyacak kendini. Önce orayı bir ödüllendirmem gerekiyor. Her şey yolunda, güvendesin. Ben sana yeterim, seni korurum hissini beynimin bedenime hissettirmesi, öğretmesi gerekiyor. Bunu da bilinçli olarak benim yönetmem gerekiyor. O yüzden güçlü taraflarımı artıracağım. Güçlü taraflarımı artırmamda bana yardımcı olabilecek şeyler neler? İnsan ilişkileri, iletişim kurmak, bir şeyler üretmek, özgüveni geliştirici aktiviteler yapmak, işe yaradığını hissetmek, kendine baş başa kalmak, kendini güçlendirmek, kendine pozitif yönde, kendine değer verebileceğin aktivitelere dahil olmak. Bilinçli olarak bunları inşa etmek, onlar kaynağın arttırmasını sağlar. Dediğim gibi ondan sonra anılara temas etmek. Anılara temas etmek de şifalanmadaki en büyük kanaldır. Bizler de genelde terapilerde insanların mevcutta getirdikleri sorunların anısına temas etmeye çalışırız. Ben bir şey hissetmeyi, bırakmayı nerede öğrendim? Duygularımı bir ötekine emanet etmemem gerektiğini nerede, hangi yaşantımda deneyimlettirdim beynime? Bununla ilgili düşününce aklıma ne geliyor? İşte ondan sonra oraya temas edip oradaki o kapattığım anı kanalının duygusunu açacağım. Bunu da zaten içine girdikçe, hissettikçe beyin orayı işlemlemeye başlar. Eğer siz o acı karşısında dayanabilirseniz orada çok yoğun bir katarsis gelir zaten. Kayıp duygusu gelir, öfke gelir, beden duyumu gelir, his gelir, düşünce gelir, bağlantı kurmaya başlar zihin. Getirdiği anı, düşündüğü anının bağlantılarını kurmaya başlar zihin. Eğer siz orada başka bir şeye odaklanmadan ya da kaçmadan kalırsanız zihin orayı bir yarayı onarır gibi işlemlemeye başlar. Şifa dediğimiz kanalda ondan sonra gelir. Ama bura böyle kulağa kolay gelebilir. Ne var ki bunu yapmakta diyebilirsiniz ama öyle olmuyor. Genelde oraya gelince zihin oradan çıkmak istiyor. Çünkü acı gibi düşünün, bir yerimizi kestiğimizde hemen oradan uzaklaşmak isteriz. Yani devam etmesini isteriz acının gelmesi. Sonra hissizlik gelir. O acıyı hissetmeye başladığında tekrar kaçma reaksiyonu gelir. Her şeyin yolunda olduğunu yine kaynakları aktifleştirerek başa çıkabilirim, ben bana yeterim, buraya bakabilirim. Bakabilme gücümü arttırdığımda, o acıda dayanabilme, kalabilme gücümü arttırdığımda zihin orayı proses etmeye, yani işlemlemeye başlıyor. Dediğim gibi mantık biraz burası. Hissetmeyi, bırakmayı nerede öğrendim ben? 5 sene önceki ilişkim geliyor aklıma örneğin. O ilişkimle ilgili düşününce aklıma canımı acıtan ne geliyor? Hayal kırıklığı deyince ne geliyor? İşte atıyorum beraber kendimiz için oluşturduğumuz bir mekana yeni ilişkisini götürdüğünü görüyorum. Orada fotoğraf çektirdiğini görüyorum. Bu işte acı veriyor. Bunu düşününce ne hissediyorsun? Bedeninde ne oluyor? İç dünyanda ne oluyor? Aklına ne geliyor? Gelen şeyin içerisinde kalmak ve o katarsis boşalıncaya kadar vücutta, bedendeki etkisi boşalıncaya kadar izin vermek. O boşalmak dediğimiz halde orada zaten yoğun bir katarsis olur. Ağlama duygusu olur, titreme olur, öfke olur, beden duyumu olur, bir yerlerde ağrı olur mesela, zonklama olur, hissizleşme olur. Orayı anlamaya çalışmak.
Orayı işte kaynakları aktifleştirmek. Ben kendimin yanındayım. Kendi ihtiyaçlarımı görebilirim. O kendinin o yaralı, ağlayan, şefkate ihtiyacın olan tarafına şefkatle bakabilmek. İçindeki o çocuk, naif, kırılgan tarafını, bugünkü en olgun tarafını aktifleştirerek şefkatle yaklaşabilmek ve kendine o pozitif telkinlerde bulunabilmek yine bu noktada şifalandırıcı etmenlerin başında gelir diyebilirim. Yani hissizleşme duygusundan bir nebze bu şekilde arınabiliriz şifalanma noktasında. Bir diğer noktada da yine bilinçli olarak bizi pozitife itecek yaşantıların içerisine girerek. Mesela kırılmışsındır, incinmişsindir, hayal kırıklığı yaşamışsındır ve artık kimseye güvenmemeyi ya da hiçbir şey hissetmemeyi öğrenmiştir zihnin. Ama artık bir şey hissetmiyorum diye kendini yakınlıktan alıkoymadan ilişki yaşamaya devam ettirmek, birileriyle görüşmek için bir fırsat olduğunda ona yönelik çaba sarf etmek, yani o ilişkide kalmak ya da dünya ile ilgili bir gündem, mesela ekonominin sürekli kötüye gitmesi, geçim derdi yaşamak da insanlarda bir zaman sonra işsizliğe neden oluyor. Eğer buysa da ben kendi hayatıma ne katabilirim? Dişimi tırnağıma katıp ne yapabilirim? Kendimi geliştirmek için ne yapabilirim? Bunların üzerine kafa yormak ve çabalamaktan asla vazgeçmemek. Çünkü ne yaparsan yap karşılığını aslında hayat sana bir şekilde veriyor. Buraların belki üzerine durmak faydalı olabilir. Hissizleşmeyi şifalandırmakla ilgili ben bunları söyleyebilirim. Bunun dışında sizlerin fikri varsa yorumlarda onları da okumak isterim. Umarım faydalı, yararlı, işinize yarar bir video olmuştur. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim kısmını açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.